Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Trabzon Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu Nisan ayı çalışma sorularını beraber çözeceğiz. Başlayalım birinci sorudan. Birbirine eş 30 tane kartın her birinin bir yüzü beyazdır. Diğer yüzleri mavi, yeşil ve kırmızı renkli boya kalemleriyle boyanmıştır. Kartlar beyaz olan yüzleri üst üste gelecek şekilde çevrilerek aşağıdaki gibi dizilmiş. Bu kartlardan rastgele bir tanesi seçilip ters çevriliyor. Ters çevrilen kart ile şu bilgiler verilmiştir. Seçilen kartın boyalı yüzünün mavi olma olasılığı ile kırmızı olasılığı eşittir. Yani mavi ile kırmızı birbirine eşit yazdım sayıları. Seçilen kartın yeşil olma olasılığı 1 bölü 5'miş. Şimdi olasılık neydi? 1 bölü 5 diyor. Bana neyi soruyor? Mavi renge boyandığını soruyor. Olasılık istenen durum sayısı bölü tüm durumlarının sayısıydı. Konu anlatımını yapmıştık. 1 bölü 5'e eşitmiş. Peki benim tüm durumlarım ne aslında? 30. Peki 30'dan ne bulmuş? 5 bulmuş. Demek ki 30'u 6'ya bölmüş. O zaman ben istenen, yani kaç tane yeşil olduğunu bulmak için ne yapacağım? Tersten işlem yapacağım. 1'i 6 ile çarpacağım. Yani 6 tane yeşil kart varmış. Benim toplam kaç kartım vardı? 30. 30'dan 6'yı çıkardım. 24 kart kaldı. Peki bunlar ne? Mavi ile kırmızı. 24'ü de 2'ye bölersem, çünkü birbirine eşitmiş. 12 tane mavi, 12 tane kırmızı olmuş oldu. Diyor ki kaç yüzü maviye boyanmıştır? 12 yüzü maviye boyanmıştır derim o zaman. Tamam mıyız? Geçtim. 2. Bilimsel gösterim sorusu. Bir proje kapsamında akıllı şehir olarak tasarlanmış bir bölgedeki çöp kutuları ayrıştırılmış çöpleri sıkılaştırıyor ve dolan kutular toplama araçlarına sinyal gönderiyormuş. Sinyalin geldiği kutuyu algılayıp harekete geçen toplama araçlarıyla toplanan atıklar geri dönüştürülüyor veya yeniden kazanım yollarıyla enerjiye dönüştürülüyormuş. Böylece yakıt ve zaman tasarrufu sağlanıyor. Kentin farklı bölgelerine yerleştirilen evsel atık, plastik ve kağıt toplama kutularının kapasiteleri sırasıyla bilimsel gösterimlerini vermiş, gramdır demiş. Öncelikle şunları işaretleyelim. Kutular yerleştirildikten sonra bir ay içerisinde evsel atık toplama kutusu 24 kere, plastikler 10 kere, kağıt toplama kutusu 20 kere sinyal göndermiş. Evet, devam edelim. Projenin ay sonu raporuna toplanan atık miktarı kilograma çevrilerek yazılıyor demiş. Buna göre ay sonunun raporunda yazılan toplam atık miktarının çözümlenmiş halini soruyor. Şimdi hemen başlıyorum. Ne yapıyorum? Önce bir sırasıyla ben de yazayım bunları. Diyorum ki evsel atık, plastik atık yazdım. Bir de ne var? Kağıt var. Bunları yazıyorum. Sırasıyla demiş yazıyorum. 0,5 çarpı 10 üzeri 4.
1, 2, 3, 4, 10 üzeri eksi 3. Kağıda baktım. 0,402 çarpı 10 üzeri 3. Bunlar ne? Gram. Bana diyor ki bunun kilograma çevirerek yaz. Bir de kaç kere olduklarını da vermiş. Evsel kaç kereydi? 24 kere. Neydi bu? Plastik neydi? 10 kere. Bunu da yazdım. Kağıtta 20 kere sinyal vermiş. İsterseniz şöyle devam edebilirsin. İstersen bunu önce grama çevir, istersen çarp sonra grama çevir. Ben önce grama çevirmeyi düşünüyorum. Önce ya da toparlayayım sonra gram çevirmeye devam edeyim. Şunu toparlıyorum. Bu ne? 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri 4 var. Şuna geldim. 305 çarpı 4 tane 0 var. Yani 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu ne? 402 çarpı 1, 2, 3 virgülden sonra olduğu için eksi 3 10 üzeri 3 gram. Toparlıyorum. 5 çarpı 10 üzeri 3 buradan. 305 çarpı 10 üzeri 4 10 üzeri eksi 3'ten 10 üzeri 1 gelir. Bu ne? 10 üzeri eksi 3 10 üzeri artı 3 0 gelir. Bu ne? 402 gram. Peki. Diyor ki bana bunları 24 kere sinyal, 10 kere sinyal, 20 kere sinyal ver. Daha sonra bunları grama, kilograma çevir. Devam edelim. İlk önce isterseniz bunları direkt şunlarla çarpacağım. En son gram, kilograma çevireyim. 24 kere çarpacağım. Bunu çarpı 24 çarpı 10 çarpı 20. Bunu çarptım 24'te çarptım. 120 çarpı 10 üzeri 3 gelir. Çarptım. Buradan 10 üzeri 1 var. 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 305 çarpı 10 üzeri 2 çarptım. 804 yani 8040. Bunlar ne? Gramlarım. Toplayacağım bunu gram. Gramı kilograma çevirmek için ne yapıyorum? Şuraya yazdım. 1 kilogram 1000 gramdı. Şimdi çevirmeye devam edeceğim. Aynı zamanda ne yapacağım? Şimdi bunu 10 üzeri 3'e bölmüş olacağım. Böldüm 10 üzeri 3'e. Böldüm 10 üzeri 3'e. Böldüm. Sadeleştirmelerimi yapıyorum. 10 üzeri 3'ler gitti. Buradan 10 üzeri 1 kalır. Burada zaten şununla gidecek. Şuradan 10'un karesi kalacak. 120 artı 305 çarpı 10 üzeri eksi 1 var. Artı 804 çarpı 10 üzeri eksi 2. Virgüllerimi kaydıracağım şimdi. Kaydırıyorum. Virgül bir tane kaydırdım. Buraya geldi. Yani 30,5 oldu. Artı 2 tane kaydırdım. 1, 2, 8,04 oldu. Artı 120. Topluyorum. 120, 30,5, 8,04. Ne yaptım? Alt alta yazdım. Sıfırlarımı şuraya koydum. Olmayan yerlerime sıfır koydum.
4, 5, 158,54. Peki ben geleceğim şıklarda 158,54'ü arayacağım. Şuraya yazıyorum cevabımı 158,54. Bu ne? 1000 gitti. Bu ne? 1000 gitti. Bakacağım onda birler basamağında 5, yüzde birlerde 2, 4 olacak. Yüzde birlerde 2, onda birlerde 5. Cevabı ne oluyor? Bursa seçeneğim. Devam ediyorum. Uzun ve işlemli bir soru. Tek siz durdurun. Önce kendiniz yapın. Daha sonra benim çözdüğüme bakın arkadaşlar. Geldim 3. soruya. Bir okul yönetimi öğrencileri için kurs açmayı planlamaktadır. İmkanlar doğrultusunda açılabilecek olan kurs okçuluk, voleybol kurslarından biri olarak belirlenmiştir. Okul öğrencilerinin bu iki kurstan hangisini daha fazla istediğini öğrenmeyi amaçlayan okul yönetimi tüm öğrencilere hangi kursun açılmasını tercih edersin sorusunu yöneltmiştir. Öğrencilerden gelen cevaplara göre en fazla tercih edilen kurs açılacaktır. Bütün öğrencilere yöneltilen soruya yanıt verilenler sütun grafiğinde gösterilmiş. Okçuluk ve voleybol, okçuluk maviyle, voleybol yeşille gösterildi. Grafiğe göre okul yönetiminin açacağı kursu en fazla ve en az tercih eden sınıfı bana soruyor. Bir kere öncelikle karar vermemiz gereken okçuluk mu açılacak, voleybol mu açılacak? Ne yapacağım? Toplayacağım tek tek. Okçuluk dedim şuraya. Okçuluk. Topluyorum şimdi. Okçuluk ne? Mavi olanlar. Maviyi buldum. 10 artı okçuluk 18 artı 12 artı 16. Topladım. 30, 40, 56 geldi. Peki bu ne? Voleybol. Voleybolu da toplayacağım aynı şekilde. 6 artı 14 artı 16 artı 18 20, 36, 54'te bu geldi. Hangisi daha fazla? Okçuluk. O zaman hangisi açılacak? Okçuluk kursu açılacak. Diyor ki açacağı kursu en fazla veya en az. Okçuluk yani mavinin en fazla ve en az olduğu yeri buluyorum. En fazla yer neresi? Burası. En az olduğu yer neresi? Şurası. Yani kimler? 5. ve 6. sınıflar. Cevabımız ne? Ceyhan seçeneğimiz arkadaşlar. Geldim 4. soruma. 4. sorum olasılık sorusu. Bir ayakkabı mağazasının deposunda özdeş kutular içinde 60 tane ayakkabı vardır. Mağaza müdürü kış sezonu kapandığı için mağazada olan bir botun 3 rengini de özdeş kutulara koydurup depoya gönderiyormuş. Depoya gönderilen botların 15 tanesi siyah, şuraya yazdım hemen. 21 tanesi kahverengi, 24'ü beyaz renkte olup tüm botlar 37 numaraymış. Hepsi 37 numara. Bakıyorum, okudukça yazıyorum. Mağazanın internet sitesinde botun fotoğraflarını gören Zeynep Hanım bu botun 37 numara ve siyah renkte olanını almak için Mağazaya gidiyor. Mağaza çalışanı Zeynep Hanım'ın isteği üzerine depoya gider. Ancak depodaki tüm kutuların özdeş ve üzerinde hiçbir etiketin olmadığını fark eder. Mağaza çalışanının depoda eline aldığı ilk kutu içerisinde Zeynep Hanım'ın istediği ayakkabı olma olasılığı nedir? Olasılık neydi? İstenen bölü tüm durum. Peki benden ne istiyor? Zeynep ne istiyor? 37 numara ve siyah. Zaten hepsi 37. O zaman 37'nin bir önemi yok benim için. Neye geldim? Siyah rengi. Siyah kaç tane var? 15 tane var. İstediği 15 tane siyah. Peki neydi? Tüm olası durumlar. Tüm olası durumlar ne burada? 60 tane ayakkabı var diyor. 15'te 60. Ne yapıyorum? Her tarafı 15'e bölersem sadeleştiririm. 1 bölü 4 gelmiş olur. Cevabı ne? B seçeneği. Evet, geldik 5. sorumuza. Bir üniversitenin tıp fakültesinde okuyan öğrencilerin tıpta uzmanlık sınavında en çok tercih ettikleri bölümler araştırılmış, aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. Daire grafiğinde öğrencilerin tıpta uzmanlık sınavında en çok tercih ettiği bölümlere göre dağılımı, sütun grafiğinde ise diğer bölümler tercih eden öğrencilerin dağılımı gösterilmiştir. Diyor ki tıpta uzmanlıktaki tercih edilen bölümleri yazmış, diğer bölümleri yapmış, derecelendirmiş. İkinci grafikte yani sütun grafiğinde ise diğer bölümleri tercih eden öğrenci sayısını sütun grafiğine dökmüş. Tıp fakültesinde okuyan tüm öğrencilerin sayısını soruyor sorumuz. Soru oldukça net ve anlaşılır şekilde. Ne yapacağım? Önce diğer bölümleri tercih eden öğrenci sayısını bulacağım. Şimdi ne yap? Bunları hepsini tek tek topluyorum. Başlayacağım. KBB 7, plastik cerrahi 8, fizik tedavi 8, 4, 3, 2, 2, 1, 5 topladım. 15, 23, 27, 30, 32, 34, 35, 40. 40 tane öğrenci var toplam. Peki benim diğer bölümlerim kaç derece? 144 derece. Şunu ne yapacağım? Diyor ki bana zaten tüm öğrencileri soruyor. 144 dereceye 40 kişi düşüyorsa 144 derecede 40 kişi varsa benim toplam tıp öğrencim ne kadar? Bir dairenin şurası 360. 360 derecede kaç öğrenci olur diyeceğim. Çapraz olarak yapıyorum işlemlerimi. 144 çarpı x eşittir 40 çarpı 360'ı yazdım. 144'ü 2'ye böldüm 72. 2'ye böldüm 180. 9'a böldüm 8, 9'a böldüm 20, 1, 5, 20 kere 5 kaldı. X eşittir ne geldi? 100 geldi arkadaşlar. Nerede? Tıp fakültesinde okuyan öğrenci sayımız demek ki kaç kişiymiş? 100 kişiymiş.
Evet, uzun ve bir sayfa bir sorumuz. Bakalım. İki takımla oynanan bir kart oyununda üzerinde 12, 24, 70 olan sayılar 7 tane kart ters çevrilerek karışık bir şekilde sıralanmıştır. Oyunun kuralları şu şekilde belirlenmiştir. Her kartın bir yüzünde sayı, diğer yüzünde ise bu karta ait özellikler yer almaktadır. Takımdan seçilen bir oyuncu takım arkadaşlarına seçtiği kartlardan birini anlatacaktır. Aynı takımdaki arkadaşların seçilen kartın üzerindeki sayıyı söylemesi durumunda takım puan kazanacaktır. Peki mesela demiş ki örneğin üzerine 90 yazan kart aşağıdaki gibidir. 90'ın özelliklerini vermiş. Pozitif bölen sayısı 12, çarpanları 2, 3, 5, çarpanlarından biri 15'tir diye. Bana başka bir kartı vermiş. Bana bu kartın ne olduğunu soruyor. Şöyle yapalım. Önce 90 üzerinden gidelim. 90'ı 2'ye böldüm 45. 2'ye böldüm bölemem. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Peki 90 ne şekilde yazılır? 2 çarpı 3'ten 2 tane var. 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazılır. Benim asal çarpanlarım hangisi? Bakın şurada ne var? 2 var, 3 var, 5 var. Asal çarpanlarım bu. Çarpanlardan biri 15. 3 ile 5'i çarptığında 15 gelir. Pozitif bölenlerinin sayısı nereden bulunuyor hatırla. Şunlara 1 dediğimde pozitif bölen sayısı not olarak, dipnot olarak kalsın. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar. Kuvvetler 1 artırılıp çarpılır. 1'i 1 artırdım 2, 2'yi 1 artırdım 3, 1'i 1 artırdım 2, 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Bak 12 tane pozitif bölen sayısı. Eğer bunu bilmiyorsan tek tek 1 çarpı 90, 2 çarpı 45, 3 çarpı 30 şeklinde yazıp 12 tane değeri bulman gerekecek. Bu bunun kolay yolu. Tekrar ediyorum. Ne yaptım? 1'i 1 artırdım 2 yazdım. 2'yi 1 artırdım 3. 1'i 1 artırdım 2. Yani kuvvetlerini 1 artırıp çarptığında pozitif bölen sayısını bulursun. Bana diyor ki pozitif bölen sayısı 12'dir. Tamam, dursun şu anlık. Asal çarpanları 2, 3 ve 7'dir. Çarpanlarından biri 18'dir. Bir kere şunu bilmen gerekiyor. Mesela 90 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür değil mi? Ben diyeceğim ki şu sayılardan 2'ye, 3'e, 7'ye hangisi bölünür? İlk yapman gereken ve kolay olarak bulabileceğim bu. Hangisi bölünür? Bakıyorum 70 2'ye bölünür. 3'e bölünür mü? Bölünmez. Mesela gitti. Çünkü 3'e bölünmez. 75 2'ye bölünmez. Bu da gitti. Geldim 126 mı 360 mı? 126 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 7'ye bölünür. 360 2'ye bölünür, 3'e bölünür. 360 7'ye bölünür mü? 5 kere 35 1 10 1 bölünmedi. Demek ki bölünmüyormuş. O zaman bu da olamayacak. Cevabı ne olacak? Ceyhan. Bak diğer hiçbir şey yapmadan direkt bölen, yani asal çarpanlarını direkt bulmuş oldum. Tamam mıyız arkadaşlar? Bunu bir yere not alın. Bu önemli ve kolay bir kural sizin için.
Evet, geldim 7. soruma. 7. sorumda diyor ki aşağıda sadece ön yüzlerinden birer yüzü yazılı olan 15 tane kart verilmiştir. Bu kartlardan Alper kartları ters çevirip karıştırıyor ve sayılar görünmeyecek şekilde yeniden diziyormuş. Kartlardan birini rastgele açarken Alper üzerinde 4 üzeri eksi 1 olduğunu görüyormuş. Alper kalan kartlardan rastgele bir kart çevirdiğinde üzerinde yazan sayı ile ilk çektiği kartın üzerinde çıkan sayının çarpımının birden küçük olma olasılığını soruyor. Bir kere şunu yapıyorum. Alper hangisini seçmiş? 4 üzeri 1'i seçmiş. Belli olacak bir kalem alalım. 4 üzeri eksi 1'i seçmiş. Bu ne? Alper'in seçtiği. Alper bunu seçmiş. Peki geriye kaç tane kartım kaldı? 14 tane kartım kaldı. Bunun üzerine devam edeceğim. Yani mantığım şu olacak. Mantığını anlatalım. Sonra hızlı bir şekilde yapacağız. 4 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 4 demektir. 1 bölü 4'ü öyle bir sayıyla çarpacağım ki çarpım 1'den küçük gelecek. Mesela 2 üzeri eksi 3'e çarpalım. 2 üzeri eksi 3 de 1 bölü 8'dir. 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 32'dir. Bu nedir? 1'den küçük sağladı. O zaman böyle tek tek bakacağım. Bunu ne yaptım? Sağladı, tikimi koydum. 2 üzeri 1 2'dir. 2 üzeri 1 2 ile 1 bölü 4'ü çarparsam 1 bölü 2 gelir. Sağlar. 2 üzeri 4 16'dır. Mesela 16 ile 1 bölü 4'ü çarptığında 16 bölü 4'ten 4 gelir. Bakın ne yaptı? 1'den büyük oldu. O zaman bu olmaz. 2'nin karesi 4. Ne olur? Tam 1'e eşit olur. Bu da olmaz. 2 üzeri eksi 5 1 bölü 32. 4 üzeri eksi 2 1 bölü 16'dan bu da sağlar. 4 üzeri 0 1'dir. 1 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 4 gelir. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 1 bölü 16. 4 üzeri eksi 4 256 gelir. Çarptığım daha da büyük bir sayı gelir. Sağlar birden küçüklüğünü. 32 ile 1 bölü 4'ü çarptığında ne gelir? 8 gelir. Birden büyük değildir. O yüzden gitti. 4 üzeri 1 4'tür. 4 ile bunu çarparsam 1'e eşit olur. 2 üzeri eksi 4 1 bölü 16'dır sağlar. 8 üzeri eksi 1 1 bölü 8'dir sağlar. 2'nin küpü 8'dir. 8 ile 1 bölü 4'ü çarptığında ne gelir? 2 gelir. Bu neyi sağlamaz. Geldim. Hangileri sağlar, hangileri sağlamaz. Tik olanları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sağlayan var. 9 tanesi sağladı. Yani istediğim 9 tane. Peki tüm durumum ne? Alper bir tanesini aldı. Geriye kaç tane kaldı? 15 tane karttan. 14 tane kartım kalmıştı. 9 bölü 14. Yani cevabım ne? Ceyhan olmuş oldu.
Devam ettim. Geldim. Eymen Özdeş dikdörtgen şeklindeki taşları çiçek dikmek için iç bölgesi karesel olan iki farklı şekil oluşturuyor. Birinci bölgenin alanı 4x kare artı 28x artı 49. İkincisi ise 4x kare 20x 25 santimetre karedir. Dikdörtgen taşlardan bir tanesinin alanını soruyor bana. Öncelikle yapmam gereken, başlıyorum. Diyorum ki birinci bölgenin alanı, yani şurası bir tane kare var içinde değil mi? İçindeki bölgeyi çizdim şuraya, resmettim. 4x kare artı 28x artı 49. Ben bir kenarı bulmak için şöyle yapacağım. Diyeceğim ki 4x kare nereden gelmiş? 49 nereden gelmiş? 28 nereden gelmiş? 4x kare 2x ile 2x'in çarpımından gelir. 49 7 ile 7'nin çarpımından gelir. Ne oldu bu ifade? 2x artı 7 çarpı 2x artı 7. Yani karenin bir kenarı 2x artı 7. Diğer kenarı 2x artı 7 mi? O zaman ben buldum. Yani benim şurası 2x artı 7'ymiş. Dikdörtgenin taşlarımdan uzun kenarı 2x artı 7. Geldim ikinci bölgeme. İkinci bölgemi de böyle küçücük bir çiziyorum. Şuraya. Bu neymiş? 4x kare artı 20x artı 25. Peki 4x kare nereden gelir? Aynı mantık 2x ile 2x'ten gelir. 25 5 ile 5'ten gelir. Peki benim ne oldu? 2x artı 5 çarpı 2x artı 5. O zaman karemin bir kenarı 2x artı 5. Diğer kenarı 2x artı 5. Şurası benim, yaklaşalım. Şurası ne? 2x artı 5. Peki benim normalde uzun kenarım 2x artı 7 idi. Şurada küçük şurası girince ne olmuş? 2x artı 5'e düşmüş. O zaman ben şu küçük yeri bulmak için ne yaparım? 2x artı 7'den 2x artı 5'i çıkarırım. Çıkardığımda dağıtıyorum eksi içeriye. 2x artı 7 eksi 2x eksi 5'ten bunlar gidecek. 7'den 5 çıktığında 2 gelecek. Yani şu küçük yer ne oldu? 2 oldu. En başa geliyorum. En başta ben kısa kenarımı 2, uzun kenarımı 2x artı 7 buldum. Bana alanını soruyor. Şunun alanını soruyor. Alan neydi? İki kenarının çarpımı 2x artı 7 ile 2'yi çarpıyorum. İçeriye dağıttım. Bunu dağıttım. 2x ile 2'yi çarptım. 4x. 7 ile 2'yi çarptım. 14. 4x artı 14 olmuş oldu cevabım.
Evet, son sorumuza mı geldik? Son sorumuzdayız. 9. sorumuz. Şimdi diyor ki bana kapalı hali şekil 1'deki gibi, açık hali 2'deki gibi yemek masasının açık ve kapalı halleri verilmiştir. Masa şekil 2'deki hale getirilirken orta bölme şekil 1'deki halinin tam ortasından çıkma. Yani şuradan çıkıyormuş, büyüyormuş masamız. Buna göre yemek masasının açık halinin alanı, bana şuranın alanını soruyor. Geldim. Kök 75 dışarı çıkarıyorum. 75'i dışarı çıkardım. 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 tanesi bir tane çıktı. Bu nerede? İçeride kaldı. Yani kök 75 ne olur aslında? 5 kök 3 diye dışarı çıkar. O zaman masamın uzun yani kısa kenarı neymiş? 5 kök 3. Geldim kök 500'e. Kök 500'ü dışarı çıkarıyorum hemen şurada. Kök 500'ü dışarı çıkaracağım. Ne yaptım? 500'ü böldüm 2'ye 250, 2'ye böldüm 125, 5'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 tanesi dışarı çıktı. 2 tanesi dışarı çıktı. Bu nerede? İçeride. Yani ne oldu? 10 kök 5. O zaman benim tamamı 10 kök 5. Yani şunların ikisi 10 kök 5. Peki yarısı ne? 5 kök 5. Mesela şurası. Şurası 5 kök 5. Ben 80'i de bulmam gerekiyor mecburen toplam yeri bulmak için. 80'i dışarı çıkarayım. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 tane dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Bu nerede? İçeride. Dışarı çıktı 2 kere 2 4, 4 kök 5. Peki benim 80'in yerine de getirdim 4 kök 5'imi yazdım. Bittik şu an. Bitti şu an. Ne yapacağım? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Topluyorum yukarıdaki kenarımı. Şurası ne? 5 kök 5. 5 kök 5 daha 10 kök 5. 4 daha. Şurası 14 kök 5. Peki burası ne? 5 kök 3. Ben ne yapacağım? 14 kök 5 ile 5 kök 3'ü çarpacağım. 14 kök 5 çarpı 5 kök 3. Neydi kural? Önce katsayılar sonra kökler çarpılır. 14 ile 5'i çarptım 70. Kökleri çarptım 5 kere 3'ten 15. Yani 70 kök 15 cevabımız ne? Adana. Evet arkadaşlar, Trabzon sorularını bitirdik. Bundan sonraki videolarımızda Bursa, işte diğer illerimizde çözmeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.